Zuzu, bekliyorum. Zuzu. Ne güzel olmuş ya. Bak, ne güzel. Çok güzel olmadı mı tişörtlerimiz? Hadi gel. Bak, bizimle ilgili her şey. Dostluğumuz, anılarımız.
Çok güzel. Anılarım bir ıvır zıvır şeridi gibi gözlerimin önünden geçiyor şu anda. Ölüyor muyum acaba?
Ya Allah gecinden versin Zuzum benim. Sana olan sevgim kabardı canım arkadaşım. Gel. Ay! Canım benim. Kuzum. Bak hatırlıyor musun bunu? Hani birlikte alışverişe çıkmıştık. Ayaklarımıza kara sular inene kadar yürümüştük. Sonra çok yorulmuştuk falan. Bir bakmıştık cebimizde para kalmamış. Eve kadar yürümek zorunda kalmıştık. Hatırladın mı? <laughs> Videolarımız da dönsün. Canım benim ya.
Niye böyle bir şey yaptım ki? Ben kötü oldum şimdi bunu izleyince. Ne gerek var ki? Üç dört aylık ömrüm kalmış gibi böyle. Böyle ne bileyim öyle bir şey varsa ben de odamdan çıkmayayım. İstanbul trafiğini de çekmem.
Kalbimdeki yeri kocaman arkadaşım benim. Seni seviyorum. Ya aklıma ne geldi biliyor musun? Eğer beni kendi yerine geçirip Yiğit'le buluşturmasaydın ben hayatımın aşkını bulamayacaktım.
E, ne güzel olmuş.
Bu filmi seyrettiğimizi hatırlıyor musun? Ben çok beğenmiştim de hani sen bu ne be yönetmenin ilk filmin bu demiştin. <laughs>
Biz bu filmi gördük. Adı İhanet.
Zuzum benim. Canım Zuzum benim. Kuzum benim. Kuzum. Kuzum.
Bu sırrı sarımsaklasam da mı saklasam? Yoksa saklamasam mı? Ben bir şey yapmadım ki. Ben kendime üç dört günlük izin veriyorum. Kafamdaki düşünceleri de atıyorum. Sağ şeride geçiyorum. Şöyle.
Ee, Zuzu. Kafandaki deli düşünceler ne?
Hı?
Hayır, kendi kendine konuştun ya hani kafamdan atacağım dedin. Neyi atıyorsun kafandan?
Bir şey kafamda var.
Aa, şu işte ya. Öf, sabaha kadar şakama battı. Firkete kalmış. Dur.
Ha Firkete. Ha buydu yani. Yeme beni Zuzu. Bu mu? Zuzu konuş. Bak aç karnına midene otururum.
Oturma.
Konuş hadi. Anlatacaksın.
Yok.
Bana bak. Ne geliyor biliyorsun.
Yapma ne olur. Ya yapma.
Ya. Ya geliyor.
<laughs> Ya İrem yapma. <laughs> Yapma. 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 Yapma yapma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Bana ne derlerse desinler.